17 Ekim Cuma BİM marketlerin indirimli fırsat ürünlerini incelemeye başlıyoruz. Araç içi numaratör 49 TL. Numaratörlü araç içi telefon tutucu 259 TL. Manyetik araç telefon tutucu 249 TL. Araç içi telefon tutucu 110 TL. Araç içi bardak tutucu 149 TL. Araç bel desteği 69 TL. Araç içi çöp kovası 129 TL. Izgara telefon tutucu 139 TL. Araç içi küllük 129 TL. Fosforlu sibop kapağı ve tekerlek etiketi 59 TL. Araç içi telefon tutucu ve telefon numarası göstergesi 149 TL. Hava pompası ve akü takviye cihazı 1990 TL. Fonksiyonlu elektrikli araç içi süpürge 1790 TL. Araç içi dikiz ayna kamerası 1250 TL. Araç içi led göz 349 TL. Araç içi hava nemlendirici 199 TL. Araç içi organizer 149 TL. Çocuk emniyet kemer desteği 299 TL. Araç içi kapı kolu organizer 179 TL. Araç led ışık 175 TL. Araç detay temizleme fırçası 89 TL. Araç içi koltuk arkası organizer 175 TL. Araç ambiyans led aydınlatma 89 TL. Çift silikon araç cam sileceği 79 TL. Çok fonksiyonlu araç temizleme jeli 59 TL. Araç lastik tamir kiti 175 TL. Daha fazla indirim ve aktüel ürün haberi için beni takip etmeyi